Herkese merhaba. Ee, şimdi herkesin en çok merak ettiği şey e, biz ne zaman tüp bebek yapıyoruz? Biz eğer çiftler e, korunmamaya rağmen bir yıl hiç gebe kalmaz iseler eğer e, bir takım bazı araştırmalar yapmamız gerekiyor. E, burada e, tabii ki bayanın yaşı da çok önem arz etmekte. Özellikle ileri yaş bayanlarda bir yıl e, beklenmesini çok önermemekteyiz. Özellikle de erken menopoz hikayesi olan, e, düşük over rezervi açısından risk grubunda olan e, çiftlerimizde altı ay gibi kısa bir sürede e, incelemenin yapılmasını önermekteyiz. E, bu incelemeler özellikle bayana ait ve erkeğe ait incelemeler şeklinde ayrılmakta. E, bayanda özellikle yumurta rezervi açısından değerlendirme önem arz etmekte. İkinci olarak da e, rahim tüp filmi ile tüplerin açık olup olmadığı, rahimde herhangi bir problemin olup olmadığı önem arz etmekte. Peki erkeklerle ilgili araştırmada neler yapmamız gerekiyor? Ee, erkeklerle ilgili araştırmalarda ise e, öncelikle bir sperm analizinin değerlendirilmesi gerekmekte. E, sperm parametrelerindeki probleme göre de e, tedavi önerilmektedir.